Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Demokrasi, cumhuriyet, meşrutiyet, her neyse bunların isimleri müteradif, yani ortak olmakla beraber temel ilkelerde ittifak etmiş olduğu hususlardır. Yani bunlar birer metottur. Yani yönetim metodu. Metot nasıl olması gerekiyor? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunu ifade ediyor. Yani insanlar mutlaka yöneticiler tarafından idare edilmek durumunda olan varlıklardır. Yani bir toplum varsa bir idarecinin mutlaka olması lazım. Onun da o toplumu yönetme metodunun olması gerekir. Metotsuzluk, usulsüzlük, usulsüzlüğe sebeptir. Onun için demokrasi, cumhuriyet, meşrutiyet, şeriat bunlar birer metottur ve bu metodun kuralları vardır. İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Cumhuriyet ki adalet, meşveret ve kanunda inhisarı kuvvetten ibarettir diyor. Bakın Cumhuriyet'in tarifini yapıyor. Tabi daha önce Bediüzzaman Hazretleri buna meşrutiyet demişti. Daha sonra da demokratlık ifadesini kullanıyor. Tabi değişen bir şey yok. Çünkü oturması gereken temel prensipler nedir? Adalettir, meşverettir, kanunda inhisarı kuvvet. Yani adaletin sağlanması için mutlaka meşveretle yasaların, kuralların yapılması lazım. Seçimlerin meşveretle yapılması lazım, usulüne uygun bir şekilde. Bunun için de hürriyetin olması gerekir. Bu temel prensiptir. Yani hürriyetin olmadığı yerde ne meşveret ne adalet sağlanamaz. Mümkün değil. Onun için hürriyet bir defa bunların temel ön şartı. Nasıl ki mesela namazın ön şartı abdesttir. Abdest almadan namaz kılarsanız namazınız olmaz. Bunun gibi mesela bakın mesela ibadetlerin ön şartı niyettir. Dolayısıyla hürriyetin, adaletin ve kanun kuvvetinin hakim olmasının ön şartı da hürriyettir. Dolayısıyla adalet, meşveret ve kanun hakimiyetinin olduğu bir sistem, dinimizin emretmiş olduğu bir sistem, sahabelerin uyguladığı bir sistemdir. Durum böyle olunca bu sistemi uygulayan metodun demokrasi olması, şeriat olması, cumhuriyet olması hiç fark etmez. Çünkü temelde bunlar üzerinde müesses oluyor. Böyle olunca zaten meşveret Allah'ın emri. Kanuna uymak Cenab-ı Hakk'ın emri. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kanuna uyuyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İslamiyet kanun hakimiyetini getirmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uyuyordu. Ve kendisi o emirlerin uygulamasını göstererek yasalar oluşturmuş. Buna sünnet denmiştir.
Ve ondan sonra gelen ümmeti de kanuna, yani Cenab-ı Hakk'ın emrine, Peygamberin sünnetine uygun hareket etmiştir. Ve gerektiği yerde meşveretle uygulama noktasındaki kolaylığı sağlamak için de yeni kurallar ortaya koymuşlardı ki bunlar mezheplerin koymuş olduğu kurallardır. Dolayısıyla hiyerarşik bir şekilde anayasa, yasa, tüzükler, yönetmelikler tarzında nasıl müesseseler bu sistem üzerine faaliyet gösteriyor, hayırlı hizmetlere vesile oluyorsa devlet yönetimi de böyledir. Dolayısıyla şeriatta bu kurallara uygun olarak hareket etmektir. Siz bunun adına isterseniz demokrasi deyin, isterseniz cumhuriyet deyin. Fark eden bir şey var mı? Gayet tabii ki yok. İşte onun için Bediüzzaman Said Hazretleri bakın ne kadar mükemmel şekilde siyasi ve içtimai meseleleri ortaya koyuyor. Kur'an'ın hükmünü ortaya koyuyor. Peygamber Aleyhisselatü'nün sünnetini ve bu şekilde uygulamalardan ortaya çıkan sistemi güzel bir şekilde ortaya koymuş. Ne buyuruyor? Cumhuriyet ki haşiye o zaman meşrutiyet, şimdi o kelimenin yerine cumhuriyet konulmuş. Adalet ve meşveret ve kanunda inhisarı kuvvetten ibarettir. 13 asır evvel şeriat-ı garra tesis ettiğinden ahkamda Avrupa'ya dilencilik etmek dini İslam'a büyük bir cinayettir. Bakın 13 sene evvel şeriat-ı garra, Kur'an-ı Azimüşşan ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle tesis edilmiş. Yani şeriat nedir? Kanun, kural demektir. Dolayısıyla kuralları koymuş. İslam'ın hükümleri 5 nevi. Nedir bunlar? Birincisi itikada ait hükümler. İkincisi ibadete ait hükümler. Üçüncüsü hayat-ı içtimaiyeye ait hükümler. Aile hukukuna ait hükümler. Ve bir de ukubat dediğimiz cezalara ait hükümlerdir. Bunların hepsi şeriat-ı garra olarak Cenab-ı Hak tarafından tesis edilmiş. Onun kuralları da 1400 sene uygulanarak, yani ehli sünnet içerisindeki mezhepler tarafından bunlar tesis edilmiş. Dolayısıyla bu kadar mükemmel kuralları olan bir İslamiyet, bir şeriat-ı garra varken Batı'dan toplumu idare edecek yasaları almak gayet tabii ki İslamiyet'e büyük bir cinayettir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu Bediüzzaman Said Hazretleri sadece kendisi söylemiyor. Namık Kemal de aynı şeyleri söylüyor. Namık Kemal Bediüzzaman Said Hazretleri'nden daha önce yaşamış. Ve Jön Türkler mesela, bakın bunlar Batı'dan kanunların alınmasına karşı çıkmışlar ve çalışmaları sonucunda Kanun-u Esasi'yi uygulamak için Ahmet Cevdet Paşa'nın başkanlığında bir komisyon kurulmuştur. Bu komisyonda bizatihi Namık Kemal de görev almıştır. Bunlar Jön Türkler tarafından yapılmış. Sonra bu anayasayı, yani kanun esası uygulamak için de kanunlar gerekiyor, yasalar gerekiyor. Onun için de Mecelle-i Ahkam-ı Sultaniye yapılmış. Bu da bu komisyon tarafından yapılmış. Dolayısıyla ama eksik kalmış. Bunun devam etmesi lazım. Daha önceki videomuzda bunu Bediüzzaman Said Hazretlerine nasıl tavsiye ettiğini ifade etmiştik. Ve Bediüzzaman devam ediyor.
Kuvvet kanunda olmalı yoksa istibdat tevzi olunmuş olur. Evet, kuvvet kanunda olmalı. Yani kanunlar hakim olmalı. En üst yöneticiden en alt yöneticiye kadar ve halk kuralları bilmeli. Mesela trafik kuralları. Bakın kurallara bilinir ve kurallara uyulursa trafik düzgün bir şekilde yürür. Aynı şekilde diğer anayasa maddelerini herkes bilir ve herkes yasaya uyarsa kimsenin kimseye tahakküm etmesine gerek kalmaz. Bakın istibdat ortadan kalkar. İstibdat ne demektir? Keyfi yönetimdir. Kanunsuz, kuralsız yönetimdir. Evet, kanun ve kuralları, kurallı yönetimi İslamiyet getirmiş. İnnallâhu vel kaviyyül metin. Hakim ve amir vicdani olmalı. Yani demek bu Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet. Yani güç ve kuvvet Allah'a aittir. Ve kuralları koyan Cenab-ı Hak'tır. Bakın nasıl tabiat kanunlarını, kurallarını koymuşsa Yüce Allah ve insanlar, bütün mahlukat o kurallara uyuyor ise, aynı şekilde Cenab-ı Hak insanın iradesinden kaynaklanan insanların faydalanması gerektiği toplumun, cemiyetin, ailenin artık yani bütün insan hayatındaki bütün meselelerin düzgün bir şekilde yürümesi için ne yapmış? O da yeni bir kurallar daha koymuş. İnsan iradesini sınırlamış. İyiyi emretmiş, kötüyü yasaklamış. Dolayısıyla bunlar da Cenab-ı Hak tarafından getirilmiştir. Kimsenin kimseye lütfu falan değil. Efendim bu kuralları işte Batı'dan alıyoruz. Batı'da zaten din kitaplarından almış. Yani Tevrat'tan almış, İncil'den almış. Dolayısıyla peygamberlerin getirmiş olduğu kurallar sonra hukuk kuralları haline gelmiş. Kuralları koyan kim? Cenab-ı Hak. Öldürmeyeceksiniz diyen, yalan söylemeyeceksiniz diyen, haksızlık yapmayacaksınız, hırsızlık yapmayacaksınız diyen Cenab-ı Hak'tır. Diğer bütün kurallar da böyledir. Mesela evlilik, Cenab-ı Hak kural getirmiş. Dolayısıyla bu kurallara, bu yasalara göre hareket edilirse bakın cemiyet hayatı mükemmel şekilde işler devam eder ve her nevi kemalat, terakki bununla olur. Ve istibdadın her nevi bu şekilde ortadan kalkar. Onun için kanun ve kuralları koyan, tabiat kanunlarını gibi diğer kuralları da koyan Cenab-ı Hak'tır ve biz bunları uygulamakla mükellefiz. O zaman hayatımız mükemmel olur. Hem dünya hem ahiret saadeti bu şekilde temin edilmiş olur. Onun için bakın innallâhu vel kaviyyül metin, hakim ve amir vicdani olmalı. O kurallarda kutsiyet kesbederse o zaman uygulanması daha mükemmel olur. Yani Allah korkusu ve ahirete hesap verme duygusuyla hareket edildiği zaman o zaman yasalara daha mükemmel şekilde insanlar, toplumlar uyar. Yoksa devletin koymuş olduğu yasaklar ve hapis cezası falan gibi şeyler insanları yanlışlardan korumaz. O da marifeti tam, medeniyeti am veyahut dini İslam namıyla olmalı.
Yani marifet, eğitim, medeniyet, bakın toplumun gelişmişliği. Toplum ne kadar gelişirse, eğitim ne kadar mükemmel olursa, bunlar ne kadar güzel bir şekilde topluma aktarılabilirse ve öğretilebilirse ve bu da din İslam namına olursa o zaman mükemmel bir şekilde bu kurallara uymak mümkün olur. Yoksa istibdat daima hükümferma olacaktır. Evet, yoksa eğer kanun kural hakim olmazsa gayet tabii ki şahısların keyfi yönetimi hakim olacaktır. İttifak hüdadadır, heva ve hevesli değil. Yani insanları bir araya getiren, toplumu birleştiren, bütünleştiren nedir? Kanun ve kurallar ve Cenab-ı Hakk'ın emirleri ve rızasına uygun hareket etmektir. Bunu bu noktada herkes ittifak edebilir. Ama heva ve hevesle ittifak etmek mümkün değildir. Çünkü herkesin hevası, hevesi, arzusu, fikri, düşüncesi farklıdır. Dolayısıyla burada ittifak olmaz. İttifak ne olur? Hüdada olur. Yani Cenab-ı Hakk'ın ortaya koymuş olduğu prensipler adildir, doğrudur, insanlığın hayrınadır. Ve hiç kimse bunlar zararlıdır, yanlıştır diyemez. Böyle olunca ittifak orada olur. İnsanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. Yani hürriyette Cenab-ı Hak insana vermiş ki sorumluluk bilinci oluşsun. Mükafat ve ceza ancak hürriyet içerisinde olur. Hürriyetiniz varsa mükafat hak edersiniz. Hürriyetiniz varsa ceza hak edersiniz. Onu Cenab-ı Hak insanı hür yaratmıştır. Dolayısıyla insanlar hürdürler. Cenab-ı Hak bu hürriyeti vermiş. Ama bütün bunlarla beraber Cenab-ı Hakk'ın memuru ve askeri durumundadırlar. Yani abd demek, ibadet etmek demek, Cenab-ı Hakk'a asker olmak demektir. Asker nasıl kurallara tabi ise, memur nasıl kurallara tabi ise, insan da aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kurallara mecburen uyacaktır. Tabiat kurallarına uyduğu gibi. Tabiat kurallarına uymazsa zaten dünya cezasını görür. Ama Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu diğer kurallara uyarsa dünyada ve ahirette mesut olur. Evet, her şey hür oldu. Şeriat da hürdür. Yani isteyen inanır, isteyen inanmaz. Meşrutiyette mesail şeriat rüşvet vermeyeceğiz. Evet, bütün bunlar şeriatın birer prensibidir. Dinin birer kuralıdır. Bunlardan taviz vermek mümkün değildir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.